Normalde kulaklıklarda her bir kulaklıkta tek bir sürücü olur. Bu kulaklıkta ise her kulaklıkta iki sürücü koymuşlar. Yani toplamda dört driverla birlikte geliyor kulaklık. Bu sayede ses daha güçlü ve gür olarak geliyor. Merhaba, ben Enes. Bugün Mibro M bir model tam kablosuz kulaklığın incelemesiyle birlikteyiz. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu üzerinde kısaca özelliklerini belirtmişler. Kutu içerisinden iki farklı boyda kulak silikonu, Type-C şarj kablosu ve kullanım kılavuzu geliyor. Kutuyu ilk olarak elimize aldığımız zaman görebildiğiniz gibi dikdörtgen yapıda bir kutusu mevcut. Alt kısmında Type-C şarj girişi bulunuyor. Kapağı kaldırdığımız zaman kulaklıklar direkt eşleşmiyorlar. Kapakta bir sensör bulunmuyor yani. Yerine kaldırdığımız zaman kulaklıklar direkt eşleşme moduna geçiyorlar. Sağ ve sol olarak belirtmişler burada. Kapakta herhangi bir yay mekanizması mevcut değil. Yani sensör olmaması aslına bakarsanız benim daha hoşuma gidiyor. Çünkü bu tarz kulaklıklarda kutu yere düştüğü zaman kapakta da bir sensör varsa bu sensör bu durumdan olumsuz olarak etkilenip cebinizde bazı durumlarda açılma gerçekleşebiliyor. Yani kapakta sensör olmadığı zaman ise kulaklıkları yerinden aldığınız zaman açılıyor ancak sensörün bozulma ihtimali olmuyor. Kutunun dış kısmının böyle hafif süetimsi gibi bir hissiyatı mevcut. Şöyle kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman görebildiğiniz gibi iç kısımları şöyle şeffaf olarak yapılmış. Bu arada bu kulaklığın beyaz renk seçeneği de mevcut. Şöyle görebildiğiniz gibi tam olarak çift driver'ı burada görüyorsunuz. Çift bobinli bir driver yapısı mevcut. Şurada da batarya var görebildiğiniz gibi. Böyle şeffaf olması ilginç bir havada katmış. Tasarım açısından çok fazla bir söze gerek yok. Hangi modele benzediği Apple AirPods Pro'nun neredeyse birebir aynısı olmuş tasarım açısından. Ya bu durumun artısı kulaklık kulakta gayet konforlu ve rahat bir şekilde duruyor. Yani kulaklığın iç kısmı ergonomik olarak tasarlanmış diyebiliriz. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta üç ile birlikte geliyor. Suya karşı dayanıklılık seviyesi açısından I P X dört mevcut. Yani yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Bu modelde N C gürültü engelleme özelliği mevcut. Tek kullanımda beş buçuk saat boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Kutuyla birlikte de kırk saat boyunca kulaklığı kullanabiliyoruz. Kulaklığı son ses seviyesine alarak bir müzik testi gerçekleştirdim ve kulaklık dört buçuk saat boyunca müzik çalabildi. Yani son ses seviyesi gerçekten ortalamanın epey üzerinde bu kulaklığın. yüzde seksen doksan seviyelerini aldığınız zaman vaat edilen sürelerde kullanabilirsiniz. Hızlı şarj özelliği mevcut değil kulaklıkta. Yalıtım ve konfor kısmında Apple'ın AirPods Pro modeliyle tasarım açısından birebir aynı olduğunu söylemiştim. Yani kulaktaki duruş rahatlığı açısından uzun saatler boyunca dursa dahi herhangi bir şekilde bir konforsuzluk hissiyatı oluşmuyor. Yine kulakta gayet sağlam durduğunu söyleyebilirim. Pasif yalıtım mevcut bu kulakta. Yani bir aktif gürültü engelleme özelliği bulunmuyor. Hani pasif gürültü engelleme konusunda da çevreden bir miktar kopmanızı sağlıyor. Bazı modellerde bulunan dip ses problemi, yani müziği durdurduğunuz zaman üç beş saniye devam eden tıslama gibi bir problemi bu kulaklıkta gözlemlemedim. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman burada görebildiğiniz gibi kulaklığı kontrol ediyoruz. Herhangi bir uygulaması mevcut değil. Kontrollerini özelleştiremiyorsunuz. Ancak tüm kontrol imkanları bu kulaklıkta sunulmuş. Kontrol kısmında ise tam olarak şu kısımdan kontrol ediyorsunuz. Buna da biraz alışmanız gerekebilir. Yani tam olarak şu siyah yerin bir fonksiyonu yok. Tam olarak şu üst kısma dokunmatik olarak kontrol ediyorsunuz. Ufak dokunmaları dahi algılıyor. Kulaklıkları tek tek ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu modelde kızılötesi algılama özelliği ve çift cihaz desteği mevcut değil. Merak edilen ses performansı kısmına geldiğimiz zaman ilk olarak kulaklığı taktığım zaman çok yüksek bir sesi olduğunu söyleyebilirim. Yani ortalamanın epey üzerinde bir son ses seviyesi mevcut. dört tane altı milimetrelik driver var bu kulaklıkta. Yani her iki kulaklıkta da çift sürücü kullanılmış. üç sene önce incelemesini gerçekleştirdim. Blitzwolf'un F E yedi modelini anımsadım bu kulaklığı ilk olarak kulağıma taktığım zaman ve incelemesini gerçekleştirirken. Onda da aynı bu şekilde çift bir sürücü vardı. Bu sürücünün avantajı açısından ses güçlü, gür ve sert ve dinamik bir sesi var. Diğer kulaklıklar dere gibi ise akıyorsa örneğin bu kulaklık bir, bir nevi biraz daha böyle şelale gibi gür ve derinden geliyor. Sesin kuvvetini hissedebiliyorsunuz. F E yedi modelinde baslar biraz daha ön plandaydı. M bir modelinde ise güçlü ve gür sesi hissederken tiz ve vokaller de arka plana atılmıyor. Yani bu eksik kapatılmış. yüzde doksan ve üzerine çıktığımız zaman baslarda biraz azalma hissediliyor. Bana yüzde seksen yüzde doksan seviyeleri daha keyifli geldi. Özellikle epey son ses seviyesi yüksek olduğu için, yani bu kadar son ses seviyesi yüksek durumdayken de müzik dinlemenizi tavsiye etmem. Yani kulak sağlığı açısından zararlı. Akustik şarkılarda da ses çözünürlüğü, detay ayrımını rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ses net ve berrak geliyor. Ses karakteri genel olarak berrak ve net. Sahne genişliği olarak yeterli, ön sıralardan dinliyormuş gibi bir deneyim verip bunun yanında basları da tok olarak hissedebiliyorsunuz. Yine dinlediğiniz müzik türüne göre equalizer'ını da istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. M bir modeli genel olarak çift sürücülü yapısı ile yüksek son ses seviyesi, güçlü ve gür bir sesi bulunan keyifli bir deneyim sunuyor.
Şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada Mibro'nun M bir model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz. Şimdi burada duydunuz.
Kalabalık gürültüsünü açtım ve şu an sesimi buradaki yaka mikrofonundan duyuyorsunuz.
Şimdi ise M bir modeline geçtim. Şu an M bir modeli iPhone on üç Pro modeline bağlı, görebildiğiniz gibi. Xiaomi'nin Mi dokuz T telefonunu arıyorum ve üçüncü parti bir uygulama kullanmadan bu görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Karşı taraf ne duyuyorsa şu an siz de aynısını duyuyorsunuz. Yani yoğun insan kalabalığı olan gürültülü bir ortamda telefon görüşmesi yaptığınız zaman Mibro'nun M bir modeli sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek. Evet, şu an sesimi Mibro Earbuds M bir model tam kablosuz kulaklığın mikrofonlarından duyuyorsunuz.
Yolda yürüyüş yaparken telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi aynen bu şekilde karşı tarafa iletecek M bir modeli.
Şöyle görebildiğiniz gibi araçlar geçiyor.
Sesime odaklanabiliyor mu? Çevre sesleri ne derece yansıtıyor? Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer ki video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta E N C olarak bir gürültü engelleme teknolojisi kullanılmış. Çevre sesleri bir miktar karşı tarafa aktarsa da sesinizi karşı tarafa doğal ve robotik olmayan bir ses seviyesinde ve anlaşılır bir şekilde aktarabiliyor. Yani mikrofon açısından iyi bir iş çıkartıyor diyebilirim. Gecikme kısmına geldiğimiz zaman milisaniye açısından bir test yaptığım zaman iki yüz seksen sekiz milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Özellikle P U B G, Call of Duty veya Fortnite tarzı rekabetçi oyunlarda eğer sıkı bir oyuncuysanız ufak bir gecikme hissedebilirsiniz. Onun haricinde günlük kullanımda ve normal oyunlarda herhangi bir şekilde bir gecikme hissedilmiyor. iki yüz seksen sekiz milisaniyede, yani saniye bir saniye bin milisaniye olduğunu varsayarsak saniyenin dörtte biri kadar bir gecikme süresi diyebiliriz. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak M bir modeli her iki kulaklıkta çift sürücülü yapısı, güçlü ve gür sesi ve başarılı mikrofonu ile dikkat çekiyor. Siz M bir model hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyat için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.